Evet, veteriner fakültesinde neler oluyor? Şimdi içeriye girip hepsini öğreneceğiz. Buyurun. İçeriye girip her şeyi öğreneceğiz. Pardon. Evet, içeride hummalı bir konuşma var. Buyurun.
Gel.
Hastalar nerede? Hastalar nerede? Bir bilginiz var mı? Hastalar nerede?
Hayır, yok, yok bir bilgim.
Hastalar burada galiba.
Hayır, olmaz.
İçeri gidiyoruz.
Giremezsiniz.
Hastalar burada galiba.
Hayır, giremezsiniz.
İçeri gidiyoruz. Bir dakika, giremezsin. Gel sen gel. Giremezsin. Doktor bey. Doktor bey.
Buyurun.
Hastalarla ilgili bilgi almak istiyoruz efendim.
Kan sonuçlarını bekliyoruz zaten.
Merhaba doktor bey, ben kanımı görmek istiyorum. Hastalarım.
Kan sonuçlarını şimdi hemşire hanıma verdim. Birazdan sonuçlar çıkacak.
Evet, ne zaman çıkar?
Hastaların durumu nedir? Doktor bey, hastaların durumu nedir?
Bekleyelim biraz. Şu an için iyi değil.
Sabahtan beri
Tedbir amaçlı karantinaya aldık hastaları. Sonuçlar çıksın.
hastanın durumuyla ilgili bilgi almayacak mısınız?
Sonuçlar hemen çıkıyor. Sonuçlardan sonra devam yere bakacağız. Bilgi vereceğiz.
Kan sonuçlarından sonra neler olduğunu öğreneceğiz. Veteriner fakültesinde neler oluyor? Az sonra. Sonuçlar geldi.
Tamam, bakalım hemen sonuçlara.
Ne yapacağız, ne diyeceğiz hasta sahiplerine?
Yani tıp tarihinde ben böyle bir şeyi ilk defa görüyorum. Yeni bir literatüre girecek bir bilgi yani. Düğün dernek ekibinde eksiklik var.
Ne yapacağız?
Acilen onları buraya getirmemiz lazım. Yoksa elimizden gelen hiçbir şey yok bence.
Hasta sahibine ne diyeceğiz? O da dışarıda bekliyor.
Ben gerekli bilgiyi veririm kendisine.
Tamam. Doktor bey, doktor bey sonuçlar nasıl? Doktor bey.
Şimdi arkadaşlar, bizim ilk defa karşılaştırdığımız bir durum.
Kan sonuçları nasıl çıkarım? Evet.
Yani tıp tarihinde belki de bir ilktir bu.
Evet.
Yeni bir parametre ortaya çıkmış olabilir. O da düğün dernek ekibinin buraya gelerek çözmesi gereken bir durum.
Evet.
Yani düğün dernek parametresinde eksiklik var.
Evet.
Onları buraya bekliyoruz acilen.
Tamam. Ne zamana gelir doktor bey?
Yoksa hastalarını?
Yoksa hastalarını kaybederiz. Çok çabuk olmaları lazım yani.
Hmm.
Hemen gelmeleri lazım.
İyileşme süreci uzun sürer mi?
Gelsin hemen iyileşir onlar.
Tamam.